Baba. Baba.
Ne bağırıyorsun lan yine? Baba bacakları buradan dışarı çıkmış.
Baba.
Göğe saklanıyor.
Ya baba nasıl vuruyor? <laughs> Baba kapıyı açarsa giderim.
Allah belanı vermesin yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir bebek bu ya?
Baba. Baba.
Oh.
Na, sen mi yaptın baba onu?
Ha ben yaptım ben.
<laughs> Sen mi yaptın? Baba şu kapıyı açsana, beni gezdir.
Hangi kapıyı?
Şu kapı.
Oğlum salıp salıp durma lan.
Baba ne yapayım? Bebeğim ben ya. Açsana şu kapıyı baba.
Niye?
Sen görürsün şimdi baba ölünce.
Baba hareketlere bak baba. Lan geçme lan oradan. Lan velet nereye gitti? Heh, göğe saklandı.
İyice buraya.
Göğe saklandı oraya. Bak velete bak velete. Tam velet bu çocuk, yemin ediyorum. Öldüreceğim ya.
Gel öldür baba. Zaten ben de onu istiyorum.
Gel lan buraya.
<laughs> Al sana ağzına. Aa, arabamız varmış baba bizim. Niye gezdirmiyorsun?
Bin git. Bin git lan.
Ciddi misin baba?
Bin git hadi.
Binip gidebiliyor muyum?
<laughs> Neresin lan? Arabanın altına ne yapıyorsun lan?
Baba arabayı açsana.
Gel lan araba. Ah atla.
Heh. Baba.
Hadi yallah. Kal orada. <laughs> Vitesle oynuyor ya.
<laughs> Baba. Baba sen görürsün ben bu arabayı bir... Gaza bas gaza.
Ha. Ha, bas bas. Oğlum ne biçim ne tipsiz bir bebeksin sen. Allah belanı senin ya yemin ederim.
Baba sen de ne bakıyorsun ya orada?
Lan nasıl çıktın lan oradan?
Aç baba bu kapıyı.
Açılmıyor açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Lan veletus.
Oha baba. Eğildi boyuma kadar. Görüşürüz baba. Yok ya ben burada takılacağım. Ne haber baba?
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne yapma?
Baba ölmek.
Amacın ne senin? Amacın ne? Bana söyler misin?
Ölmek baba.
Niye ölmüyorsun? Ölsene. <laughs> Beni de kurtarırsın bu şeyden.
<laughs> Tamam baba sen kaşındın.
Oha, oha, oha.
Sen şimdi görürsün.
Ha, ne yapacaksın? Hadi yıkan, yıkan orada.
Çalıştırsana baba. <laughs> Çalıştırsana cidden çalıştır.
Yıkan orada.
Baba! Baba dünya dönüyor.
Geber lan.
Baba yapma bunu baba. Lan baba mavileştim.
Çık lan dışarı. Yapacağım mı lan bir daha yaramazlık?
Yapacağım tabii baba. Ben bebeğim.
Sen şunun içine dur kıstırayım da şunun içine lan sen.
Görüşürüz. Nerede lan babam?
Lan sen şunu kıstırayım da ha.
Al lan baba. Al. Al. Ağzına sprey sıkarım bunu.
Tam almasana. Bak sıkarım ağzına ha. Söndürürüm. Allah! Lan ne oldu? Kaçmam lazım. Babamdan kurtulmam lazım. Ama nasıl olacak?
Ben sana sıkıyorum.
Hem baba. Baba bari şu televizyonu aç ya.
Hangi televizyon? Lan insene. Lan. Ha, lan.
Baba alma.
Lan ya.
Al.
Lan yanlışlıkla. Ha. Lan tüp bitti. Ya yeme oğlum onları ya.
Oh.
Geber. Geber. Ne yapayım ya? Geber ne yapayım ya?
Sen görürsün baba. Öleyim de gör. Allah!
<laughs>
<laughs> Tablo da üstüme düştü. Ben bu kadar da beklemiyordum.
Ulan ne oldu lan öyle?
Kömür gibi oldum baba.
<laughs> Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Hadi bir daha.
Oha. Hadi abi.
Tablo da üstüme düştü ya.
Adam bir anda küle döndü yemin ediyorum ya.
Ay.
Ha ben bebeğim şimdi hadi.
Ah. Oğlum. Oğlum.
Baba. Baba.
Oğluma ben bir mandalina alamayacak mıyım? Gel oğlum.
Alamayacaksın baba.
Gel oğlum. Gel şurada bir müzik çal.
Efendim
Oo. Pst, pst. Ulan hep demişim. Oğlum müzisyen olsun diye. Oh yavrum ne güzel çalıyor ya. Adeta Eso.
baba.
Heh.
Annem nerede baba?
Annem pazara gitti.
Ulan annemi niye pazara gönderip duruyorsun sen?
Annemi pazara götüreceğim. İki ekmek alsın diye.
Lan koskoca adamsın. Niye gidip kendini almıyorsun? Ayı.
Oğlum ben mi gideyim pazara?
Lan babam mı gidecek?
Erkek gider.
Ha, doğru babam gidecek.
Lan velet misin oğlum? Ben de trollüyüm. La bak çakala bak.
<laughs> Lan aşağıda bir şey var. Dur.
Köpek kedi mi var lan?
Dur onun bir pokunu yiyeyim de.
Oğlum gel sana televizyon açayım mı?
İstemiyorum.
Al al.
Ah.
Bak.
Bıraktı oraya gideceğim yiyeceğim onu.
Bak. Bak gel oğlum bak. Otur şuraya.
Kedi, kedi bıraktı oraya ben onu yiyeceğim.
Hayır oğlum hayır öyle bir şey yok. Oha buraya oğlum boyum kadar bırakmış.
Ya buraya.
<laughs> Al bunu.
<laughs> Nerede?
Alma oğlum bunları.
Oo.
Çüş oğlum hepsini almış.
Yiyorum.
Bu nedir? İnsaf. <laughs> Ben yiyeyim la bunu.
<laughs> Oğlum kedi bu kadar değil lan bu ne?
Oha. Hakikaten oha yuh. Oğlum al şunları ya. Tövbe bismillah bu ne?
Baba yiyeyim mi? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Bunu al. Yok oğlum yeme bunları. Oğlum bu kedi. Ben bu kediyi. Gel oğlum kediyi sev lan.
Seveyim baba. Şu an seviyorum kediyi. Ve ölüyorum.
O zaman sevme.
Lan. Lan. O, bırak lan.
<laughs> Al lan al. Kediyi sevme. Kediyi ben severim. Oğlum sen televizyon açtın. Niye gelmiyorsun?
Ben şey içeceğim. Çamaşır suyu içeceğim.
Ya oğlum.
Oh.
Yavrum yarasın koçuma.
Oh.
Koçuma hepsi.
Oh.
Oh. Sana ben.
Şu an gördün mü? Bak morarmaya başladım.
Oğlum.
Oh etraf bir dönüyor. Kafam güzel oldu.
Oğlum bak, otur gel şurada bak televizyon izle.
Oh. Üstüne bir de
Gelsene. Bak.
<laughs> iğrenç. Üstüne bir de pislik yedim.
Ya oğlum ne pis <laughs> evlatsın sen ya.
Ölüyorum farkında mısın babacığım?
Öyle oğlum. 63 daha var.
Tamam babacığım. Büyük bir zevk, büyük bir zevkle.
Bu neymiş? Bu ne lan? Lan ne yaptın lan?
Sen gel buraya.
Lan.
Gözümün önünde ol.
Lan.
Şunu ye. Lan ağzıma ağzıma vurut yapıyorsun.
Baba öleceğim baba. Baba.
Öleceğim mi? Lan öl lan al.
Baba ben bıktım bu dünyadan ya.
Gel lan buraya. <laughs> Bak.
Lan.
Bıktır tutmayayım ben seni.
Lan. Lan bırak lan. Lan bıraksana.
Al lan al, bırakıyorum ha. Seni ben havuza atabilir miyim? Ben oğlumu öldürmek istiyorum.
At beni.
<laughs> Allah Allah, bir şey.
Tamam çok mantıklı. Çok mantıklı ben de onu.
Mantıklı değil mi? Bence çok mantıklı. Ben oğlumu.
Çok mantıklı. Oh. Geberiyorum baba. Oh. Vallahi ölüyorum lan.
Öl lan, öl lan, zaten hiçbir işe yaramıyor. Ulan hakikaten ölüyor. <laughs> Gerçek.
<laughs> Lan ölüyorum lan kurtar.
Moralde manyak.
Lan kurtar sonunda.
Lan oğlum sana meyve yedireyim ben, dur. Oğlum birazcık başın dönecek, kusura bakma ama.
Baba, baba ben ölüyorum yine ha.
O ne lan?
Bu ne lan geçirmişim bunu bir.
Boynuna. <laughs>
Lan. Ha. Aa, baba.
Yedin mi?
Baba yedim yedim baba.
Heh yedim.
Ha.
Dur. Şunu da ye bakayım. Good boy. Oğlum yeme yeme. Ben yediriyorum sen yiyorsun. Allah Allah.
Dur ben de bir kilo alayım. Baba!
Allahu Ekber. <laughs> Tövbe bismillah, o nasıl bir patlamaydı?
<laughs>
<laughs> Bir- Lan öldü, hala yapıyor. <laughs> Hala son şeyini. Son şakasını da yaptı.
Şakamı yaptım abi vallahi.
Oğlum sen kömür olmadın, mavi oldun.
Kanka renkten renk. <laughs>
Ya,
Renkten renge girdi yemin ediyorum.
ya bu komediydi ya.
Hadi hadi remaç.
Wait much. Heh, bu sefer oğlumu nerede bulacağım acaba?
Komedi ya. Yavrum.
Baba.
Yavrum gerizekalı oğlum neredesin?
Buradayım baba.
Ne yapıyorsun oğlum? Gel bakayım gir bir şunun içine.
Good boy.
Gir şunun içine. Oğlum gel lan buraya.
Ha bu tabloları nereden aldın?
Sen ne kadar küçüksün oğlum. Prematüre misin sen? Nesin? Ben anlamadım ki. Sen ne 2 aylıkken mi doğdun? Ne yaptın anlamadım.
Kürtajım baba.
<laughs> Kürtajım babası.
<laughs> Oha.
Lan tablolar düştü oğlum.
Tablolar düş baba, onlar çok pahalı.
Ne pahalısı lan, ben aldım pazardan 5 liraya.
Pazardan mı aldın?
Ha.
Vay pis pinti baba.
Spintimi. Yakayım lan seni bir dur. Oh yanıyor mu lan?
Bilmiyorum ki baba.
Yan lan yan. Al yak kendini. Al.
Bırak lan.
Al. Oh cayır cayır yan.
Yanıyor muyum acaba şu? Anla.
Bilmiyorum ki.
Baba, şu televizyonu açıyorum. Benim odaya geçsene.
Niye öyle bir şey yapayım oğlum?
Ha şimdi bak. Açsana ya da sen aç.
Açtım.
Heh. Ben geçeyim istiyorsan.
Geç.
Geçiyorum baba. Hakkını helal et.
Al şunu da götür. Al mumu da götür.
<laughs> Ya oğlum mumu ne yapacağım baba?
Al mumu da götür.
Ya yo.
Lan babaya karşı mı geliyorsun?
Baba ben isyankarım baba.
Keserim ben seni. Vallahi bıçakla. Bıçaklarım ben.
Lan çok zor buradan çıkmakta baba. Bebek için kolay mı sanıyorsun?
Hadi. Bakayım.
Baba beni tut götür.
Heh, görüyor musun beni baba?
Diyor neredesin?
Çünkü daha girmedim.
Aa geldi.
Gördün mü baba?
Ha.
Ha lan değişik.
Lan.
Ha, seni görüyor. <laughs> Zıplıyorum baba. <laughs>
Geliyorum lan oraya dur sen.
Gel lan gel. Al lan. <laughs>
Lan. Suratıma kapatma lan kapıyı. Aa kamera buradaymış. Ne yapıyorsun lan orada?
Aa! Oha, elinde ne var baba? Aman bir kaza çıkar. Tükür baba tükür.
Oh saldı yine.
Aldın ha salarım.
Bu ne lan?
Sen kaşındın baba.
Neyi ben kaşındım?
Baba gelme, yaklaşma.
Bırak lan onu. <laughs> Sen...
<laughs> Kendimi de.
Oğlum sen giderken biz tur bindiriyorduk. <laughs>
Baba güçlüsün, ne yapayım? Bebeğim ben de.
O gidişe bak. Oğlum sende nasıl bir enerji var? Niye yorulmuyorsun lan sen hiç?
Baba ben öyleyim. Hadi hakkını helal et baba.
Gidişe bak. Öyle gidiyor. Lan nereye gittin ya? Veletus. Lan yeme lan.
<laughs>
Lan neredesin? Ne yedin abi?
Bir şeyler yedim.
Ne yedin oğlum söylesene.
Pil.
Veletus. Burada mısın lan? Ölüyor mu?
Evet baba.
Öldü. Ha sen buradasın.
Uyupa! İşte bu baba. Yüzüyorum şimdi de.
Lan Veletus neredesin?
Yüzüyorum baba. Allah kahretmesin ya. Baba biliyorsun ölüyorum. Kıpkırmızı oldu şu an dünya.
Hadi hadi. Çık şuradan.
Baba kıpkırmızı oldu. Hakkını helal et. Bana ne, beni bırak, beni bırak.
Ne oldu lan senin rengine ne olmuş lan böyle?
Beni bırak baba.
Al şunu ye. Lan bırakamıyorum da.
Yemem. Yemem.
Ha bırakamıyorum öyle kaldım.
Ay bıraktım.
Hayır.
Bırak.
Ölmek üzere. Şu an ölüyor. 4, 3, 2, 1.
Ölüyorum baba. 3, 2, 1.
Oh ellerim de öldü.
Hoşça kal baba.
Vay ellerim de öldü yavrum.
<laughs> Ellerinde. Yavru.
Ellerim de.
<laughs> Çok acıklı.
<laughs>
Baba nasıl?
Çok çok üzüldüm.
Nereme bakıyorum baba ya?
Çok üzüldüm. Çok üzüldüm şu an.
Nereme bakıyorum? Yeşil.
Nereye bakacağım lan senin?
Hulk gibi.
Benden benim eserimsin oğlum sen.
<laughs> Sen benden çıktın diyecektin değil mi?
İstediğin yerine bakın.
<laughs> Senden çıkmadım baba.
Bir an ağzıma öyle geldi de.
Sen... <laughs> Hadi son kez ben bir baba olayım da göstereyim sana.
Sen bir ol da ben bir geberteyim kendimi.
<laughs> Oğlum.
Ha şimdi Veletus zamanı.
Oğlum.
Ya baba.
Oğlum. Ağzını yediğim oğlum.
He baba.
Ne yapıyorsun orada kerata? <laughs>
Allah belanı ver.
Seni oraya sıkıştırayım bari.
Ne yapıyorsun oğlum? Moonwalk mu yapıyor? <laughs> Bana baka baka gidiyor.
Baba bir bırak ya. Lan bırak lan, baga gireceğiz.
Yok oğlum. Girmeyiz. Heh, kal orada.
Lan oğlum ağzına buradan vurdum lan, bıraksana.
<laughs> Atacağız seni burada.
Lan.
Tamam lan gel seni aşağı bir yere götüreceğim. Sen çok kaşın. Oğlum bak Geronimo.
Nah, nah gelirim ha.
Ne gelir miyim? Sen ne biçim konuşuyorsun?
Nah gelirim nah. Bak buradayım. Gel de bul.
<laughs> Lan elimdesin.
Lan oğlum. Bak baga girdik işte, elini alma dedim değil mi sana?
<laughs> Dur oğlum. Ben halledeceğim. Sen merak etme.
He, halledeceksin halledeceksin.
Bak şimdi. Bak.
Kurtuldun mu?
Evet. Bak. Bak oğlum tertemiz.
Evet aferin baba. Böyle devam.
Ya oğlum ben seni hallederim.
Ben seni hallederim lan.
Orada boş ver. Şunu giy lan.
Oh.
<laughs> Öyle gez. <laughs> Onu da gez. Giy lan bunu.
Baba. Ya baba bir bırak ya.
Bunu giyeceksin.
Allah Allah. Manyak mıdır nedir, alıp alıp duruyor.
Onu giy öyle git. O zaman sana biraz pil yedireyim.
Neydi?
Pil.
Ne yiyeceğim lan pil? Ha, şimdi bul da göreyim. Baba.
Burada. <laughs> İyidir koçum, sen ne yapıyorsun?
Baba ne yapıyorsun? İyidir olsun.
Senin adın ne biliyorsun değil mi?
Ne?
Cabbar.
Cabbar mı?
Evet.
Lan Keramettin benim ismim lan.
<laughs> Oğlum o nasıl bir isim lan?
Keramettin.
<laughs> Oğlum.
Baba hadi banyo yapalım baba.
Gel oğlum yapalım. Kapıyı açayım sana. Buyur oğlum.
Ha, gelirim, bekle bekle gelirim.
Oğlum oraya gitme. Hain oğlum beni yine sattı. Allahu Ekber. Oğlum ben arabayla gidiyorum.
Neredesin? Güle güle baba.
Tamam.
Allah belanı versin.
Lan binemiyorum. Heh. Sıkıştım araba. Neredesin oğlum?
<laughs>
Neredesin oğlum?
Baba ben banyo yapacağım.
Banyoda mısın?
Gidiyorum oraya doğru. Çıkıyorum bak merdivenlerdeyim.
Çıkma oğlum. Çıkma. Yapma bunu.
Baba öf.
Salıp salıp duruyor ya. Ne biçim oğlan?
Ben salmıyorum ya. Evdeki hayvan salıyor.
He. Oğlum ne? Çok yavaş.
Bura neymiş lan? Aa burada da bir oda varmış.
Gel oğlum. Burayı sana göstermedim mi?
Aç bakayım o televizyon açınca nereye gözüküyor?
Burayı açamıyorsun oğlum.
Allah Allah.
Oğlum burada ben bak bilgisayarla. O ne lan? Pil. Pili ben mi yedim lan pili?
<laughs>
Ha buradaymış. Al oğlum bir pil ye. Bu güzel. Duracell.
Ne pili baba?
<laughs> Duracell oğlum.
Bayım. Ver bakayım.
Şarjlı pil. <laughs> Şarjlı pil.
Yiyemiyorum lan.
Ha ha seni kandırdım. İlaçtı o.
Sen şimdi göreceksin.
Oğlum bir dakika dur dur. Bir şey buldum, bir şey buldum. Dur gel bakayım gel. Gel. Neredesin oğlum?
Neredesin baba? Sen neredesin?
Gel. Oğlum gelir misin bir?
Geleyim baba.
Allahu Ekber!
<laughs> Gel lan buraya.
O bana tuzak. <laughs>
Gel buraya gel, kaçma.
Git.
Gel buraya. O bitecek şimdi. <laughs> Hadi gel. <laughs> Hadi gel.
Lanet olsun federaller.
Hadi gelsene.
Oğlum yapma onu ya. <laughs> Çok iyi. Aa!
Bak. Ya lanet olsun.
Ya <laughs> bitti. Ben kazandım. İşte bu.
Elektrik çarptıracaktım ya. Çok iyiydi ya, yemin ederim çok iyi. Çok güzel bir oyun bu ya.
Aynen öyle ya. Bayağı eğleniyoruz, şey oluyor.
O zaman gelelim videonun sonuna.
Evet. Gelelim. Saçıma bak.
Çok güzel bir babaydın Sametciğim.
Her zaman umarım sen de
<laughs> Ama lanet olası da bir velettin.
<laughs> kendisini hiç şey yapmıyor, katmıyor. Kendisi dört dörtlük.
Tabii ki de. Ben çok iyi bir evlattım ve çok iyi de bir babaydım. Çok saygılıydım. Hiç bir şey demedim.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Tabii. <laughs> Ha tamam inandık.
O zaman videomuzun sonuna gelelim.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.